Akıllı şehir uygulamalarına ağırlık vereceğimizi söylemiş idik ve tüm
Kütahya Belediyesi özel halk otobüslerindeki ücret toplama sistemi akıllı şehir uygulamaları kapsamında yenileniyor. İmzalanan sözleşmeyle akıllı ücret toplama sistemi Mart ayı başında devreye girecek. Akıllı ücret toplama sistemi ile birlikte vatandaşlar cep telefonu uygulamasıyla bulundukları noktaya en yakın durak nerede, otobüs kaç dakika sonra durağa gelecek, bulunduğu duraktan geçen otobüs hatları gibi bilgileri görebilecek. Belediye Başkanı Alim Işık konuyla ilgili Türk Haber'e açıklama yaptı.
şu anda akıllı ulaşım sistemleriyle ilgili e, öncelikle e, ücret toplama sisteminin ihalesini yaptık. E, ihaleye alan firmamız belli oldu. Şu anda e, devir teslim ve montaj işlemleri devam ediyor. En son sekiz Mart iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Kütahya e, şehrimizde halk otobüsü olarak çalışan denetimli iki yüz seksen yedi adet özel halk otobüsüne yeni cihazlarımız monte edilmiş olacak ve e, uygulamaya girmiş olacak. O çok önemli bir aşamaydı. E, bu yeni ücret toplama sistemleri e, hem cep telefonu üzerinden hem de diğer e, mobil uygulamalardan yararlanarak e, vatandaşlarımızın hizmetine sunulacak. Şu anda Türkiye'nin en modern ücret toplama sistemi e, Kütahya'mızda e, inşallah sekiz Mart tarihi itibariyle uygulamaya geçmiş olacak. iki Mart sekiz Mart tarihi arasında denemeler ve kontrolleri devam edecek. sekiz Mart'ta e, tüm otobüslerimize bu cihazlar monte edilmiş ve e, uygulamaya geçmiş olacak.
Proje kapsamında duraklar akıllı hale gelecek ve duraklarda da hangi otobüsün ne zaman geleceği bilgisi de yer alacak. Ayrıca akıllı kavşak uygulamasıyla trafik yoğunluğu dijital ortamda tespit edilerek akışı sağlanacak.
Akıllı durak uygulamasına başlayacağız. Yine e, Mart ayı sonuna kadar e, birçok durağımızda akıllı uygulama başlamış olacak. E, şu anda on bir adet akıllı kavşağımız var. Geri kalan diğer kavşaklarımızı da yıl sonuna kadar iki bin yirmi bir yıl içerisinde akıllı kavşağa dönüştüreceğiz. Böylece şehir içerisinde e, bazı sokak ve caddelerdeki trafik yoğunluğunu ve e, beklemeleri e, senkronize hale getirmiş olacağız. E, bu da e, ciddi bir e, katkı sağlayacak.
Elektrikli araç şarj istasyonu da faaliyete geçti.
Elektrikli araç şarj istasyonumuz faaliyete geçti belediyemizin altında. Şu anda Kütahya'da elektrikli aracı olan veya başka şehirlerden e, Kütahya'dan geçiş, geçecek e, olup da e, elektrikli şarja ihtiyacı olan vatandaşlarımızın hizmetini e, verebileceğimiz bir şarj istasyonuna kavuştuk. Artık bu zaten otomatik olarak ilgili firma tarafından e, tüm Türkiye'nin ağına monte edilmiş oluyor. Yani Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den, Antalya'dan yola çıkmış Olup da şarj ihtiyacı olan vatandaşlarımız burada da duraklayıp elektrikli araçları, araçlarını şarj edebilecekler.
Başkan Işık ayrıca akıllı otopark uygulamasıyla otoparklardaki yer ve güvenlik probleminin de ortadan kaldırılacağını söyledi.
Dolayısıyla plaka tanıtım sistemiyle beraber artık otoparklara giren araçlarımızın orada kaç saat kaldığı, ne kadar ücret tahakkuk ettiği ve e, cep telefonu uygulamasından hangi otoparkta e, ne kadar boş alanın olduğu gibi konuları vatandaşlarımız e, otoparklara gitmeden daha e, kendi cep telefonları üzerinden öğrenebilecekler.